Herkese merhaba canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. İnşallah çok güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Canlar, bugün Azize'nin sırrı açılımı yapmak istiyorum. Deste seçmeli olarak kalbinizdeki kişi, aklınızdaki kişi ya da niyetinizdeki kişi. Ona odaklanın canlar. Onunla ilgili sır nedir? Yani bilmeniz gereken sır nedir? Onunla yaşadıklarınızın tüm derin manalarındaki sır nedir? Ve tabii ki güncel durum nedir? Sizinle ilgili duygu ve düşüncesi nedir? Ve ne olmakta, ne gelmekte, olası gelecek. Bu açılımı deste seçmeli yapmaya karar verdim. Ve dediğim gibi iki deste halinde bu deste ya da bu deste olarak odaklanıp seçin canlar. Siz e, odaklanırken ben de kartlarınızı hazırlayayım o sırada.
Evet canlar, kartlar hazır. Bu taraf, bu taraf yani ilk deste bittikten sonra ikinci desteği daha ortalayacağım. Daha net görebileceksiniz. İlk destemiz bu. İkinci destemiz bu canlar. Bunu şimdilik şöyle bırakıyorum ortaya. Ve bu desteğiyle başlayalım açılımımıza. Bunu da şöyle bırakayım. Yok. Şöyle yapalım. Bunu da şuraya bırakıyorum canlar. Evet, niyet ettiğiniz kişi, kalbinizdeki kişi, aklınızdaki kişiyle ilgili bu desteği seçenler. Canlar, ortak enerji, güncel enerji, şu an aranızdaki durum ne? Ee, canlar, burada ikinizin arasında çok büyük bir heyecan oluşmuş. Ee, ve çok büyük, çok derin bir çekim hissetmişsiniz. Ee, bir böyle hani gerçekten aklınız başınızdan gitmiş. Ama birden bir blokaj girmiş araya ya da bir ayrılık, bir erteleme girmiş araya. Bu geçmişte olabilir ve şu an güncel durum olarak yüzeye çıkmış olabilir. Ee, ya da <clears throat> yeni yaşadığınız bir durum olabilir. Dediğim gibi aslında canlar birbirinize duygusal olarak çok hitap ediyorsunuz. Ee, aslında aşırı duygusal olarak birbirinizi de besliyorsunuz ama dediğim gibi güncel durumda bir gidiş gerçekleşiyor burada. Ee, aslında buradaki bu gidişin de mutlaka e, bir böyle e, önemli bir nedeni de olması lazım. Ve bu durumu taçlandıran olarak devam ettiğimizde de orada bir imparatoriçe verdi. Burada şöyle bir şey var canlar. Ya siz bu insanla karşılaştığınızda bu insanın hayatında mevcut biri var. E, o yüzden gitmek durumunda. Hatta belki evli ve çocuğu var. Burada çünkü iki defa çocuk verdi. Ama şu da olabilir canlar. E, bir e, sorumluluğu var. Bir sırrı var ya da bir sorumluluğu var, bir çekincesi var. Evet, hani birdenbire böyle çok yoğun duygular hissetmişsiniz birbirinize karşı ama karşı tarafın e, sırtındaki yükler ağır geldiği için bir uzaklaşma e, enerjisine girmiş. Hatta gerçekten e, kaç ya da git gibi bir durum, bir e, psikolojik duruma da, ruhsal bir duruma da girmiş olabilir canlar. Yani e, böyle bir durum var. Ya da şu olabilir. Üçüncü bir versiyon da çıkıyor burada. Belki canlar hani e, burası şöyle bir durumda anlatıyor olabilir. Sizin e, bu insanla belki zaten mevcut bir ilişkiniz var ya da bir sohbetiniz var ve bu kişi sizin daha fazlasını istediğinizin farkında. Yani ya belki e, daha ciddi bir ilişki istiyorsunuz, belki ilişkinin adı konulsun istiyorsunuz.
Ya da belki evlenmek istiyorsunuz. Hani bu bunları aktardınız ya da hissettirdiniz karşı tarafa. E, ve karşı tarafta canlar bu yüzden hani bunu karşılayamayacağı için bir gitme durumu al, e, kararı almış. Uzaklaşma kararı almış. Çünkü ya canlar bu insan e, sorumluluk almak istemiyor. Bunu hazır hissetmiyor kendini. Yeterince güçlü hissetmiyor. Ya da zaten başka sorumluluklar olduğu için sizin bu isteğinizi karşılamıyor. Bu yüzden böyle bir e, güncel durum verdi size. Dediğim gibi bu enerji geçmişteki enerji de olabilir. Hala aktif olan bir enerji. Yani aranızdaki engelin, blokajın e, bu olduğunu da anlatıyor olabilir. Aranızda yükselen durum, yani şu an enerji olarak yükselen daha çok burada canlar aslında eylem verdi. Yani e, bir e, hareketlilik olacak yine. E, ve bu hareketlilik pozitif bir hareketlilik. E, aslında burada e, ikinizin arasında yükselen bir tutku var. Yani o yeniden birbirinize çekildiğiniz, e, birbirinizi e, merak ettiğiniz, bir şeyler yaşamak istediğiniz flört enerjisi var ve bu yükseliyor şu anda aranızda. Azalan durumsa ikinizin arasında Azalan durumsa canlar bu güzel. Azalan durum karşı tarafın e, karşı tarafın fırtınaları. Yani dediğim gibi ya niyet ettiğiniz kişinin sorumlulukları var. Bu sorumluluklardan ötürü e, uzaklaştı ya da bu insan sizi sorumluluk olarak almak istemediği için sizden uzaklaştı. Çünkü ya mevcut sorumlulukları var ya da e, genel olarak sorumluluk almaktan korkan bir insan. Fakat tam olarak da bu durum azalıyor canlar. Size karşı kırıcılığı, size karşı sert duvarlarının kırılmasının azalmaya başladığını gösteriyor ya da başlayacak yakın zamanda. Bu çok güzel bir mesaj. Bilinmezde neler olmakta? Bilinmezde canlar çok üzgün. Karşı tarafın aslında size karşı duyguları hüzün dolu. Ee, gerçekten bir üzüntüsü var, özlem özlem var. Ee, <clears throat> ya da sizinle alakalı e, pişmanlıkları var. Dediğim gibi burada şey de var sanki canlar, bazılarınızda hani niyet ettiğiniz kişi bir şekilde kendini sizinle denk hissetmemiş olabilir. Ya ben işte burada hani onu taşıyamam, o bana iki beden büyük mesela, hani e, sizin e, sizi kendinden daha yüksek görmesiyle alakalı bir korku, e, umutsuzluk da oluşmuş olabilir. Ve o yüzden de kendini geri çekmiş olabilir. Ama çok üzgün e, ve gerçekten de e, ya üzgün ya pişman e, ya da çok mutsuz, sessiz ya da üçü birden de olabilir. Yani böyle bir durum vardı. Bilinende ne var? Görünende ne var? Eylem canlar, bu insanla somutta flört söz konusu olacak. Ya da ediyorsunuz bile zaten. Yani ilk adımlar atılacak. E, burada hatta e, size uzatılan bir barış çubuğu da olabilir. Ya da e, Yeniden başlamak için, e, yeniden e, bir şans, birbirinize bir şans vermeniz için gelişmeler de söz konusu olabilir. Peki bu süreç nasıl sonuçlanacak? Zaferle canlar. Yani bu kart zaferdir. E, siz adım adım zafere ulaşacaksınız. Sizin sadece e, bir zamana ihtiyacınız var. Ya birbirinizi çok daha iyi, derinden, yakından tanımak için zamana ihtiyacınız var. Ya da niyet ettiğiniz kişinin e, sizin aşkınızı kabul edecek, kendi duygularını anlay- anlayacak, sorumluluklarından korkmayacak ya da sorumluluk almaktan korkmayacak ya da sorumluluklarından arınacak bir zamana ihtiyacı var canlar. Ama burada adım adım sizin bunu başaracağınızı veriyor. Değnek üçlüsü her türlü zaferdir. Sadece gelmekte olan zaferi müjdeler. E, değnek üçlüsü gelmiş olanı değil, gelmekte olanı. O yüzden de biraz daha zaman var demektir. Peki sır. Sır verdi mi? Sır yok canlar. Yani size sırrı vermedi. Sır vermemesinin sebebi sır olmadığı için değil. Bazen sırrı vermek henüz zamanı değil. O yüzden de sırrı vermeyebilir. Şu an için sır belli değil. Bu ilk deste zaten e, yeni bir durum anlatıyor. Şöyle yeni, belki eski yıllara dayanan bir hikayeniz var ama aranızdaki hikaye yenilenecek canlar. Yani yeniden bir oluşum içerisine girecek ve en başından başlar gibi, daha yeni tanışmış gibi bir süreciniz olacak bu kişiyle. Ya da gerçekten çok yeni tanıştığınız bir insanı simgeliyor. O yüzden e, daha zamana ihtiyacınız var. Ertelenmiş bir durumun devam etmesi söz konusu yani kısacası canlar ilk destede. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve gelelim ikinci destemize. Bu desteği seçenler. Bakalım sizin niyet ettiğiniz kişiyle ilgili mesajlarınız neler? Öncelikle güncel enerjinizle başlayalım. O güncel enerjide canlar sizin enerjiniz daha hakim çıktı. Burada aslında burada mesela sabır var. Yani bu insan için verilmiş emek ve gayretleriniz var. E, sabrettiğiniz durumlar var. Hani e, zaman var burada orası. Yani daha çok eski bir enerjiyi veriyor. Ama elinizde kılıç var. Siz bu insana karşı kılıç çekmişsiniz canlar. Hani buna, bu şu anlama gelir. Ya gerçekten de sizin istediğiniz gibi gelmediği doğrultuda ona sert tavırlar sergiliyor olabilirsiniz ya da kapıları açmıyor olabilirsiniz. Ya da canlar bu insana karşı giderek öfkelenmeye başlamış olabilirsiniz. Çünkü çok zaman olduğu için ya da çok sabır çalıştırdığınız için ve karşılık alamadığınız için biraz da bu insanla alakalı adalet istemektesiniz canlar sizler. Burada hani <clears throat> sizin enerjiniz daha ön planda çıktı. Bu durumu taçlandıran durum, durumsa ayrılık. Şimdi şöyle bir şey canlar, ya bu insana siz çok emek verdiniz, şimdi bu insan sizi terk ediyor ya da terk etmek istiyor ya da enerjisini çekti. O yüzden de adalet istiyorsunuz. Bunu haksızlık olarak görüyorsunuz.
Ya da canlar hani o kadar emek verdiniz, inandınız, güvendiniz, sabrettiniz fakat giderek daha uzaklaşıyorsunuz. Gelmiyor ya da gel geleceğine dair umudunuzu kaybettiniz. Burada bir haksızlık durumu olduğunu hissediyorsunuz ve adalet talep ediyorsunuz. E, fakat şu da olabilir canlar, niyet ettiğiniz kişinin gerçekten de bir ayrılık sürecinde olduğunu da anlatıyor olabilir. Bir bakalım aranızda yükselen durum nedir? Eylem, e, eril enerjinin yükselişini verdi. Bu eril enerjinin yükselişi canlar e, daha eylemdir. Pasiflik durumunun bitmesi, harekete geçmek canlar, sizin ikinizin arasındaki durum her neyse iki tarafta niyet ettiğiniz kişi de sizde. Bir gerçeklik masasına bütün durumları yatıracaksınız. İkinizle alakalı her şeyi baştan sona değerlendireceksiniz. Sonra hayatınızla alakalı ve birbirinizin arasında bu hayatınızla alakalı konular ne kadar etkiliyor? Nelerin e, düzenlemeye girmesi lazım? Ertelenen neler var, neler ele alınması lazım? Bir, bir e, sonlandırma yapılacaksa bile o sonlandırmanın nasıl yapılması gerektiğine dair e, böyle hani gerçekten de böyle bir netlik, yani ya herro ya merro denir ya canlar, hani onun gibi bir şey var. Hani bitecekse de bitsin, başlayacaksa da başlasın ama yarım kalmasın. Burada artık bir şey yapılması gerekiyor, bir netlik gelmesi gerekiyor mesajını içeriyor sizin için. Aranızda azalan durum aşıklar verdi canlar. Ee, bu aşıklar kartı çok güçlü olduğu için aşk ne kadar azalsa da aşk aşktır. Ama evet biraz o aşk duygusundan uzaklaşma durumu var. Çünkü siz zaten kılıç kraliçesi olarak vardı. Aşktan çıkıp daha çok mantığa geçilmiş burada. Ve siz de zaten bu aşka izin vermiyorsunuz. Bu azalan aşk daha çok sizin tarafınızda. Ve e, gidiş enerjisi, enerjisindesiniz. Bu insandan uzaklaşma enerjisindesiniz. Muhtemelen zaten karşılık alamadığınızı düşündüğünüz için de e, bu aşka e, karşılık veremiyorsunuz. Belki kalbinizde artık o kadar eskisi gibi hissedemiyorsunuz bile. Ama dediğim gibi canlar, aşk aşktır. Azalsa da aşk aşktır. O bir tılsım, e, bir kıvılcımdır, hep yanar. Bilinmeyen de ne var? Kupa ikilisi aslında bilinmeyen de olan her şey sizin birleşmeniz için oluyor. Evet, burası aslında sizin bırakma enerjisine geçtiğinizi gösteriyor ve bırakma enerjisine geçtiğiniz zaman belli ki niyet ettiğiniz kişi size gelecek. Çünkü bu aşıklar çıktığı için azalsa bile ikinizin arasında aşk var canlar. Bu aşk karşılıklı, her ne yaşandıysa yaşansın. Platoniklik bile olsa böyle. Ve kupa ikilisi bilinmeyen tarafta dediğim gibi bu yani sizin ikinizin bir araya gelebilmesi, bu oluşumun gerçekleşebilmesi için arka planda E, her şey daha farklı oluyor ve siz bırakma enerjisine geçmek zorundasınız ki, gitmek zorundasınız ki bu birleşme gerçekleşebilsin. Çünkü bu birleşme aslında kadersel bu durumda. Peki gözde görünen nedir? Bitiş. Canlar, burası gerçekten bir bitiş enerjisi. Ama aslında birleşmek için bit-, bitiş enerjisinde, bitirme enerjisindesiniz. Sonlandırma enerjisindesiniz. Hatta bazılarınız belki şu an ayrılık aşamasındasınız. Belki de bazılarınız yeni ayrıldınız. Belki de bu hani enerjisel ayrılığı anlatıyor. Ama hep sizin tarafınızda canlar. Çünkü sizi verdi. Siz bitiriyorsunuz, siz gidiyorsunuz. Karşı taraf ayrıl, karşı tarafla ayrıldıysanız bile siz kalbinizden söküp atıyorsunuz. Yani böyle bir durum var. Ama dediğim gibi burada o canlar hani uzun zamandır aslında bir kısır döngü oluşmuş. İkinizin arasında bir adım daha yükselebilmek için ve asıl birleşme, asıl kavuşma gerçekleşebilmesi için oluyor şu anda her şey. Gerçekten sizin bırakmanız gerekiyor. Bırakma enerjisine geçmeniz gerekiyor. Bu bırakma enerjisi de zaten canlar hani karşı tarafı bırakmak değildir. Daha çok onunla alakalı tüm negatif düşünceleri, bağımlılıkları, işte vesveseleri, inançsızlıkları, umutsuzlukları bırakmaktır. Onu serbest bırakmaktır ve tevekkül ve teslimiyete geçmektir aslında. Benim kaderimde varsa zaten gelecek, yoksa zaten ben ne kadar zorlarsam olmayacak. Ama ben onu serbest bırakırsam kaderimdeki gerçek kişi kimse o gelecek bana. Yani eğer niyet ettiğim kişi ise de gerçek, gerçeği o gelecek, değilse de gerçeği kimse o gelecek ve canlar gerçeğinin size hissettireceği duyguların şu anda e, nasıl olacağını tahmin bile edemezsiniz. Çünkü daha önce hiç karşılaşmadığınız için, daha önce bu duyguları hiç yaşamadığınız için bilemezsiniz. Yani belki de gerçekten bu insan kaderinizdeki kişi ki burası öyle söylüyor aslında. Burası diyor ki <clears throat> bu insanla sen birleşeceksin. Kaderindeki kişi o senin ama işte bir bırakma enerjisine geçmen lazım. Bu kişiyi ama önce bir serbest bırak ki o anlasın senin için ne hissediyor, seni kaybetmeye olasılığını bilsin, sensizlik nasıl bilsin. Bir enerjisel serbest bırak. Burası sizin bunu yaptığınızı gösteriyor. Özellikle de büyük bir dönüşüm içerisine girdiğinizi gösteriyor. Ki kılıç kraliçesi de zaten canlar kendi kılıcıyla kendi prangalarını kesen kraliçedir. Yani kendini özgürleştiren bir kraliçeyi temsil eder. Yani siz şu anda bu insanla alakalı bu enerjidesiniz. Peki sonuç? Sonuç Azize. Azize'nin sırrının Azize çıktı. Canlar, Azize sonuç zaten e, sır, yani sonucu sır olarak verdi. Bu sizin bu insana çok derin bir tekamül içerisinde olduğunuzu gösterir. Ve Azize hep şudur canlar. E, ben bunu e, dört yıllık danışmanlığımda da deneyimledim. Yani Azize çıkıyorsa Allah ol derse olur. Allah'ın mucizesine inan mesajı vardır içinde. Her ne kadar çıkmazda görünse de, her ne kadar imkansız görünse de Allah isterse her şeyi mümkün kılar ve şaşırır kalırsın. Ne aklın alır ne mantığın. Gerçekten Azize bunu anlatıyor aslında canlar. Bu, bunu çok sırlı bir e, yolculuğunuz var sana sizin zaten. Zaten kupa ikilisi arka planda sizin birbirinize ait iki ruh olduğunuzu da gösteriyor. Azize de canlar tarot destesinde iki birbirine ait ruhu temsil eden tek karttır. Başka hiç kart yoktur. Ruhsal evliliği daha doğrusu temsil eden karttır. Yani sen onunla zaten ruhsal boyutta evlisin gibi bir mesaj verir. Sır, sır size de çıkmadı. Ama sır zaten kendisi sır zaten canlar. Hani evet gerçekten sır ve daha sizin sırra yola çıkmanız gerekiyor. Yani burada daha bu insanla alakalı dönüşümleriniz var. E, bu insanla alakalı e, sınavlarınız var. Onun da var. E, ve Azize'ye yükselmeniz gerekiyor ki Azize yine tevekkül, teslimiyet, tefekkür bunları temsil eder. Bırakma enerjisini temsil eder. Tamamen ikinci deste bırakma enerjisiyle alakalı. Fakat sizin müjdeniz, siz zaten birbirinize aitsiniz ve her şey kavuşmanız için gerçekleşiyor. Onun için de e, şu anda üç D boyutunda bunun tam aksisiymiş gibi gözükse de aslında e, ruhsal boyutta birleşiyor ve buluşuyorsunuz. Ruhsal boyutta birleştiğinizde bu zaten üç D boyutuna akar ve üç D boyutunda gerçeklik gösterir. Evet, ikinci desteği seçenler, sizin de açılımınız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.